Techno Touch kanalına herkese selamlar. Ben Alperen. Bugün sizlere çok hoşuma giden bir cihazla geldim. Yanımda Lenovo'nun üretmiş olduğu Yoga Slim yedi Pro modeli var. Hızlıca cihazımızın tasarımsal özelliklerinden bahsetmek istiyorum ki en sevdiğim kısmı burası. on dört inçlik bir ekranımız var ve bu on dört inçlik ekranımız altmış hertz tazeleme hızına sahip, üç yüz elli nits parlaklıkta I P S panel ve tamı tamına iki K çözünürlüğümüz mevcut. Ayrıca bu küçük canavarın içinde Intel'in üretmiş olduğu orta segmentteki en güçlü Evo nesli. Bu arada bu Evo kısmını parantez içinde söylemek istiyorum. Intel Evo platformuna sahip bir cihaz. Intel Core i beş on iki kırk P işlemcisi mevcut. İşlemcimiz on çekirdek ve on dört izleğe sahip. Performanslı bir işlemci ki bu kadar küçük bir cihazla bu kadar yüksek performans beklemeyeceksiniz. Ayrıca bitti mi bitmedi. RAM'lerimize geldiğimizde ise on altı gigabaytlık dört bin sekiz yüz M H Z hızına bir D D R beş RAM'imiz de var. Ve tabii ki cihazda bir ekran kartı yok ama bunun yerine Intel'in dahili grafik çözümlerinden olan Intel Xe Iris grafik çözümü mevcut. Ve çok hızlı olan depolama kısmına geldiğimizde ise beş yüz on iki gigabaytlık Samsung üretimi bir M iki S S D kullanılmış. Ve bu minnak canavarımızda tabii ki on iki inçli bir Intel işlemci varsa Wi-Fi altı E ve Thunderbolt dört teknoloji de mevcut. Özellikle Thunderbolt dört çıkışları bu cihazda çok önemli çünkü cihazımızın solunda iki adet Thunderbolt dört çıkışı ve sağında da bir adet U S B üç nokta iki çıkışımız mevcut. Testlerimize geçmeden önce biraz da klavyesinden ve touchpad'inden de bahsedelim. Klavye kullanımı diğer Lenovo Legion ve IdeaPad serileriyle aynı keyifli bir kullanıma sahip. Tuş basışları hissiyatı güzel. Keza touchpad'indeki hissiyat ve touchpad'inin genişliği o kadar iyi ki bu kadar küçük cihazda bu kadar büyük bir touchpad kullanması insanı hayret ettiriyor. Cihazımızın tasarımından ve donanımdan bahsetmişken biraz da performansından bahsedelim. Cihazımıza uyguladığımız ilk testlerden olan P C Mark on testlerine geldiğimizde ise genel skorumuz beş bin kırk sekiz oldu. Gereklilik kısmından dokuz bin yedi yüz kırk beş, üretkenlikten altı bin dört yüz yedi, dijital content yaratıcılık kısmındansa beş bin beş yüz doksan bir puan aldı. Ve işlemci bazlı en çok gören ve en kompakt olan sentetik testlerden Geekbench altıya geldiğimizde ise tekli çekirdek performansımız bin beş yüz doksan dokuz olurken çoklu çekirdek performansımız sekiz bin üç yüz elli üç oldu. Ardından herkesin gayet iyi bildiği Cinebench R yirmi üç testine gelelim. Tekli çekirdek skorumuz bin altı yüz altmış üç, çoklu çekirdek skorumuz ise yedi bin sekiz yüz yetmiş üç oldu. Bence bir işlemci için gayet güzel skorlar. Özellikle mobil segment ve orta klasman dediğimiz bir işlemci için tatmin edici değerler.
Artık çok rağbet görmese de bir cihazı en iyi değerlendiren testlerden olan Sysmark iki bin on sekize geldiğimizde üretkenlik kısmından bin beş yüz altmış, yaratıcılıktan iki bin yedi yüz yirmi sekiz, tepkisellik kısmından bin altı yüz dört ve genel ortalama olarak ise bin sekiz yüz doksan yedi skorlarını aldık. Cihazımıza uygulamış olduğumuz sentetik testlerimiz böyle sonuçlandı. Şimdi biraz da oyun testlerimize geçelim istiyorum. Fakat bu tarz cihazlarda aslında oyun testleri yapmak çok mantıklı değil. Ama biz sizin için birkaç tane oyunda bu cihazımıza test ettik. Counter Strike Global Offensive ile başlayalım. Cihazımız natif çözünürlük, yani cihazın kendi çözünürlüğünde orta ayarlarda en düşük yetmiş altı F P S alırken en yüksek doksan sekiz F P S aldı. Ortalama F P S'lerimiz ise seksen yedi oldu. Ve hastasına giden oyunlardan League of Legends'a geldiğimizde gene cihazımızın natif, yani kendi çözünürlüğünü kullandık. En yüksek ayarları çektiğimizde ise en düşük F P S'imiz iki yüz on altı, en yüksek F P S'imiz iki yüz otuz dokuz oldu. Ortalama iki yüz yirmi yedi F P S'e ulaştık. Burada grafik kartını en yüksekte kullanmanın avantajını görüyoruz. Gayet güzel değerler vermiş. Ve F P S oyunlarının son dönemdeki popülerlerinden biri olan Valorant'a geldiğimizde ise gene natif çözünürlük, en yüksek ayarlar, Sharpening off olarak en düşük yüz elli beş F P S'e ulaşırken en yüksek F P S değerimiz ise iki yüz oldu. Ortalama yüz yetmiş yedi F P S aldık. İşlemci bazlı bir oyun için gayet güzel bir değer. Özellikle bu cihaz için bence yüksek bir F P S değeri. Ve herkesin bir kere de olsa oynamış olduğu Grand Theft Auto beşe geldiğimizde cihazın kendi çözünürlüğünde yüksek ayarlarda en düşük elli dört F P S, en yüksek seksen iki F P S alırken ortalama F P S'lerimiz altmış iki oldu. Bence altmış F P S'i görebilmek bu tarz oyunlarda önemli ki bu cihazda bu F P S'lerini çok rahat gösterebiliyor. Ve cihazımızı biraz da zorlayalım dedik. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oynadık. Bu cihaz için bence çok yüksek bir oyun ama çok yüksek olmasına rağmen gayet güzel çalıştırdı. Çok fazla F P S'e takılmazsak en düşük F P S'lerimiz yirmi altı, en yüksek kırk sekiz F P S olarak ortalama otuz bir F P S olduk. Evet, cihazımıza uygulamış olduğumuz oyun testlerinin sonuçları da böyle oldu. İncelememizin sonuna gelirken biraz da kendi yorumlarımdan bahsetmek istiyorum. Cihazımızın ağırlığı özellikle Intel Evo platformu olmasından kaynaklı çok hafif, batarya performansı gerçekten üst düzey. Bu cihazı kolay kolay şarjını bitiremiyorsunuz. Tasarımsal olarak şık ve yakışıklı duran bir cihaz. Yani bir yere gittiğinizde kendini belli eden bir cihaz açıkçası. Dayanıklılık kısmına geldiğimizde ise cihazımızın plastik bir alaşım var. Ama cihaz plastik alaşıma göre gayet sağlam ve tok duran bir yapısı var. Ekranımızın en bayıldığım kısmı ise I P S panele sahip bir ekran ve iki K çözünürlükte. Özellikle video izlerken o kadar güzel bir renk skalası veriyor ki size. Yani izlediğiniz bir videodan keyif alıyorsunuz. Performans kısmına değinmeyeceğim zaten, performansını gördüğünüz gayet güzel benchmark değerleri aldı. Ayrıca bunu oyun oynarken de kullanabilirsiniz ki Intel'in on ikinci nesil Özellikle bu segmentteki işlemcilere güzel performans veriyor. Açık konuşmam gerekirse bu cihazı kendi bilgisayarım olmasa almak isterdim. Fiyat olarak, tasarımsal olarak güzel. Özellikle Lenovo'nun Legion serisinden sonra üretmiş olduğu cihazları çok beğeniyorum ki bu cihazda Legion serisine, özellikle IdeaPad serisine çok benzeyen bir cihaz. Fakat ebat, ekran inçi ve taşınabilirliği oldukça üst seviye. İncelememizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz de bu cihaz hakkında düşündüklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.